Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sefer. Bugün sizlerle beraber bir seviye mortisi 25 rütbe yapıyoruz arkadaşlar. 26 rütbe yapmak için çok uğraştım ama başaramadım. Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına... Bin aboneye çok az kaldı. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya geçelim. Rolling through the air Run. The girls with their nails done. The girls with their the nails done. The girls with their nails done. <laughs> Eu you <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere hoşçakalın. is the future. We'll you